Atasun Optik ailesine hoş geldin. En çok tavsiye edilen perakende lideri olma vizyonu ile hareket eder, iyi görme ve iyi görünmeyi herkese ulaştırmayı hedefleriz. Atasun Optik ailesi olarak ortak değerlerimiz, yaptığımız her işin merkezinde müşterilerimizin olduğunu biliriz ve hep bunun için çalışırız. Kendimize, birbirimize ve yaptığımız işe güvenir, kalitemizle güven veririz. Hepimiz lider gibi sorumluluklar alır, gerektiğinde inisiyatif kullanmaktan çekinmeyiz. Aramızdan liderler çıkarmaktan gurur duyarız. Birbirimizle samimi ve sahici ilişkiler kurar, birbirimizi destekler, birlikte çalışır, laf aramızda birlikte çok da eğleniriz. Genlerimizden gelen yenilikçilik ile gelişimi hedef alarak her zaman uyum içinde çalışırız. Atasun Optik olarak Hollanda menşeli GrandVision bünyesinde iki bin yedi yılından beri faaliyet göstermekteyiz. Peki GrandVision ne kadar mı büyük? GrandVision kırktan fazla ülkede yedi binden fazla mağazası ve otuz yedi binden fazla çalışanı bulunmaktadır. Aynı zamanda Grand Vision'a özel yedi marka bulunmaktadır. Birlikte Atasun Optik tarihinde yolculuğa çıkalım mı? Atasun Optik iki bin yedi yılında kuruldu. iki bin sekizde ilk mağazamızı açarak hizmet vermeye başladık. Hem uzman hem ekonomik mottomuzla yola çıktık ve iki bin on bir yılında ilk televizyon reklamımızı müşterilerimizle paylaştık. En büyük mağazamız olan İstiklal Cadde Atasun Optik mağazamızı iki bin on iki yılında müşterilerimizle buluşturduk. İlk güneş gözlüğü reklamımızı yayınladığımız iki bin on dört senesinde yüz mağazaya ulaşmanın mutluluğunu yaşadık. iki bin on altı yılında açtığımız e-ticaret sitemiz ile ürünlerimizi online platformda da ulaşılabilir hale getirdik. iki bin on yedide ilk Solaris mağazamızı Marmaris'te açtık. iki bin on dokuz yılında toplam iki yüz elli mağazaya ulaşmanın ve ilk franchise mağazamıza ulaşmanın gururunu yaşadık. Güvenle ve samimiyetle geleceğe birlikte ilerliyoruz. Bu serüvende yol arkadaşımızın mutluluğu bizim için çok önemli. Potansiyelini gerçekleştirmen, kendini geliştirerek hedeflerine ulaşman, fırsatlarla dolu deneyimleri keşfetmen için tüm çalışanlarımızı gözümüz Atasun'da çatısı altında buluşturuyoruz. Kariyer, gelişim, gelecek Atasun'da. Her zaman olduğu gibi gözümüz Atasun'da.